Evet arkadaşlar. Kurt koyunlara saldırmış. Bu tarafa sürdüler. Ben de duman zindan karayı aldım gidiyorum. Bakalım. Vallahi dumanlar benden önce gidiyor. İnşallah yine bir sıkıntı yaratmazlar. Tam şuradaymış yani şurada. Kurtların bölgesi diyorum ya. Ora gelmişler iki tane. Zindan bütün işi bozuyor. Zindan bütün planlarımızı alt üst ediyor. Ferhat nerede? Bakın orada orada. Kurt var. Bakın orada, vallahi orada. Ya Ferhat yetişemedi ya. Ya beni yanlış yönlendiriyorlar ya. Al işte kurt dağa kaçtı gitti ya. Bakın bakın görüyor musunuz bakın. Bakın Ferhat önünü kesmesine rağmen yine durmadı, dağa kaçtı. Ben diyorum ya burası onların geçiş yeri. Ya bakın kurdu görüyor musunuz ya? Al işte. Çok rahat bir şekilde gitti ya. Ya ben de hiçbir zaman şansım olmadı ki bugün de olsun. İsteydim şu taraftan gelirdim.
Ya dumanlar gitti de yani bir fayda etmiyor. Bakın ta nerede? O aradan kaçtı gitti ya. Ferhat, Ferhat çok yanlış yapmış ya. Ya sen dört beş köpeğin var. Köpeklerinle niye gelmiyorsun ki? Zaten kurt seni görse bir şekilde kaçacak. Köpekler kovalasaydı dumanlar görürdü. Hiç görmediler duman. Evet arkadaşlar, vallahi kurt buradan gitti, dumanlar peşinden gitti. Yani ben de yavaş yavaş yukarı doğru gideceğim. Ya var ya, yani köyün içine girmiş neredeyse kurt ya. Ama maalesef yine elimizden kaçırdık. Eğer ki Ferhat böyle bir tane, yani bir tane bir tane köpek bile getirseydi o köpek o kurdu aşağı sürerdi. Yani kurt tamamen bize doğru gelirdi. Ama olmadı, dumanlar gitti. Ben biraz peşinden gideceğim. Bakalım. Evet arkadaşlar, daha geldim valla. Dumanlar gitmiş, hiçbir yerde hiçbir sesler yok. Yani bakın kurt bakın buradan gitmiş. Bakın bu kurdun ayak izleri belli zaten. Kurt buradan gitmiş, dumanlar da şuradan gittiler. Hava da aşırı soğuk, rüzgarlı. Valla bunlar hani daha dönmezler. Ben de daha fazla gidemem arkadaşlar. Çok tehlikeli. Yani gerçekten çok çok tehlikeli. Hani şu an dumanlar yok ortalıkta. E kurt buraya gelmiş. E bir tane değil, belki şimdi bir tanesi buradan çıkar. Hani çıkarsa ben ne yaparım? Hani hiçbir şey yok elimde. Yani gezdirme ipinden başka hiçbir şey yok. Yani bu da çok tehlikeli, çok sıkıntılı. Hani kurt bu sonuçta aç. Yani sanki buna sadece koyunlara saldıracaksın diye bir kural koymamışlar yani. Aç kaldığında insanı da yer, koyunu da yer, köpeği de yer, her şeyi de yer yani. Valla ben hadi biraz daha gideceğim ama dönmek zorundayım. Çünkü hani bu şekilde Yani bile bile ölüme gitmek gibi olur. Ya kurt bu, belki dumanlar bir tanesini kovaladılar. Belki şu an benden on kilometre uzaktalar. E bir tanesi burada bana dönse ne sesim kimseye gider, ne dumanlar beni görür. Yani kurt da burada ziyafet çeker. Ondan sonra da gider. Evet arkadaşlar, vallahi hiçbir yerde bir ses seda yok. Aşırı bir rüzgar da geliyor. Hani ben daha fazla gidemiyorum. Hani buraya gelmem bile çok büyük bir risk. Hani şu an bu dağ bomboş. Ne koyun var ne köpek var. Hiçbir şey yok. Tamamen kurtlara kalmış. E dumanlar hani gitmişler. Nereye gitmişler bilmiyorum. Daha fazla da gidemiyorum. Yok vallahi hiçbir yerde yoklar. Hiçbir yerde yoklar. Bu da çok sıkıntılı. Ya hep öyle oluyor yani. <clears throat> Ferhat, yani böyle Ferhat köpekle karşı karşıya kaldı arkadaşlar. Yani o derece, yani kurt ona yakındı, ben de köpek diyorum. Yani böyle kurtla göz göze geldiler ya. Yani böyle eliyle böyle savuşturma bana doğru yönlendirmeye çalışıyor. Ya dedim sen nasıl öyle bir riske girersin? Yani kurt bu sonuçta. Yeni koyunlara saldırmış. Yani vahşi. Yani ya gelip direkt sana saldırsaydı, Allah'tan ben orada bağırdım.
Benim sesimi duydu ki kurt daha da korktu. Bu sefer bir bana doğru koştu. Hani benim olduğum yere doğru koştu. Dumanları görünce yani fitezi direkt geriye takıp bu sefer Ferhat'ın yanından kaçtı, zaten gördünüz. Direkt şuradan şöyle gitti. Dumanlar da hani görmediler. Orada dikenler çok, hiç görmediler. Ta yukarıya geldiler, kokularını alıp peşlerinden gittiler. Daha artık zaten dumanlar yani o kokunun peşinden yani saatlerce gidecek. Zindan kara var dumanın yanında. Hani kurtlar çabuk çabuk yanaşmaz eğer dört beş tane değillerse. Bakalım ben şimdi döneceğim. Şurada bir yerde bekleyeceğim. Onların dönmesini bekleyeceğim. Hani başka daha gidemiyorum arkadaşlar. Hem rüzgar çok, hem yanımda hiçbir şey yok. Hem köpekler yanımda değil. Bakın arkadaşlar, görüyor musunuz ayak izlerini? Evet arkadaşlar, yaklaşık bir saatten fazladır burada dumanları bekliyorum. Vallahi hiçbir yerde hiçbir ses, hiçbir iz yok. Yani zaten kurtlar eğer dağda birleşmişlerse büyük ihtimalle bunlara dönerler. Çünkü koyunlara saldırırken iki tanelermiş. Yani bunlar tabi bunları kovalarken birbirlerinden ayrılmışlar. Biri bu tarafa kaçmış, biri bu tarafa kaçmış. E büyük ihtimalle bunlar buradan, o da oradan dağda birleşirler. Artık dağda da kaç tane varsa. Arkadaşlar vallahi hala dumanlarda hiçbir ses seda yok. Yani burada onları be-, yani gelmesini bekliyorum. Gidemiyorum da. Yani onlar da şimdi gidebildikleri yere kadar gitmişlerdir. Hele hele ki eğer kurdu görmüşlerse zaten peşini asla bırakmazlar. Zindanı biliyorsunuz. Yani giderler. Kara onlarla gitmiş. Hani ben bir tek karada korkuyorum. Şimdi dönerlerse, kavga ederlerse hani kara sıkıntılı, kara çünkü destek olamaz. Ben karayı bırakmamın sebebi tecrübe kazansın. Böyle onlarla beraber kurt peşine gitsin. Öğrensin her şeyi. Hani duman zindan. Hani ikisi de sağlam köpekler.
Hani iki üç kurt gelse bile onlara bir şey yapamaz. Ha dört beş kurt olursa o zaman sıkıntı olur. Vallahi bilmiyorum artık, ben şu an yaklaşık iki saattir burada bekliyorum. Yani ne bir ses ne bir görüntü, hiçbir şey yok. Evet arkadaşlar, saatlerdir bekliyorum. Yani dondum. Yani dumanlar hala gelmemiş. Ben eve gideceğim. Hani zaten hani dönerlerse direkt eve gelirler. Hani duman da gelir. Çünkü panzer kızanda hani duman da durmaz gelir. Tabii dönerlerse. Yani gerçekten şu an var ya o kadar üşü, üşüdüm ki böyle hani dişlerim titriyor böyle. Hazırlıksız direkt koştum yani, kurt geldi koş deyince ben de onları aldım çıktım. Dumanın tasmasını da takmadım. Zindanın tasması da yok. Yani buradayken kurt, köpekler şu an tamamen yani doğal bir ortamda, dağda karşı karşıyalar. Yani şu an ne oluyor bilmiyoruz. Dediğim gibi ben yavaş yavaş eve gideceğim. Çok geç oldu. Onların dönmesini bekleyeceğim. Hani bir iki saate dönmezlerse tekrar bu sefer daha sıkı bir şekilde giyinip aramaya çıkacağım. Yanımda en azından ateş ya da zalim onlardan birini alıp tekrar aramaya çıkacağım. Evet arkadaşlar. Yaklaşık iki saat yerdeyiz. Hala dumanlar gelmemişler. Panzer orada. Bağlı paniği kulübeye kapattım. Dedim hani olası bir durumda duman onlar gelirse kesinlikle tutamayız. Duman paniğe saldırır. Onlar gelene kadar bir panzer orada kalsın. Zaten hala da gelmemişler. Evet arkadaşlar, dumanlar hala gelmemiş. Pani hala şey görmemiş. Kobra kobra geliyor bak. Pani. Pani. Bak yeni gördü.
Huri! Evet, Kobra Bey uzun süredir girmedi. Tozen'in babası aşağı gidecek. Kobra ile beraberinde getirmiş. Dumanlar hala gelmemiş dumanlar. Kobra! Gel Kobra! Kobra! Seni manyak Kobra sen. Ömer abi bir panin yanına gidelim bakalım Ömer abi. Hani aşırı adamcıl Ömer abi. Bir elini kaldır bakayım. Şükür. Geliyor ya. Şu an hedefinde kobra var. Gel kobra. Dumanlar hala gelmemiş arkadaşlar. Oo. Manzara bakın siz. Dur zalim öyle havlu. Zalim bunlar bir şey yapmaz. Panzer felaket, dünya yıkıldı, dumanlar hala gelmedi vallahi. Zalima bakın, zalima bakın. Ulan zalim, ulan zalim. Zalim var ya. Çok neşeli ya. İnsanları çok seviyor bakın. Panzere bakın siz panzere. Nasıl kobraya gidiyor. Evet arkadaşlar. Yani köpekler hala gelmedi. Hala gelmemişler. Fırtına çıkacak galiba. Yani hala bu dumanlar dönmüş değil. Akşam olmak üzere ya. Evet arkadaşlar, akşam olmak üzere. Dumanlar hala ortalıkta yok. Gelmediler yani, bilmiyorum nereye gitmişler bilmiyorum. Şimdi tekrar aramaya çıkacağım. Hala gelmemişler yani. Evet arkadaşlar, ben tam ipleri mipleri aldım. Dedim gideceğim. Zindan şu an gelmiş. Zindan geldiği gibi yavruların yanına gitmiş. Gel gel gel, şimdi oradan duman da gelebilir.
Bakın geldiği gibi yavruların yanına gitmiş ya. Ben bir zindanın yanına gideyim bakalım. Zindan büyük ihtimalle yavruları için döndü. Oo, Dumo Bey de burada. Tamam durun durun. Ben dumanı bir tutayım. Ulan. Ulan sabahtan beri ortalıkta yoksunuz ya. Gel gel Dumo, içeri girme, gel gel. Gel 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 gel. Dur ben dumanı bir tutayım. Dumo. Hayvanlar baya bir yorulmuşlar. Baya bir dolaşmışlar belli. Kara yok. Kara kara kara. Kara yok ortalıkta. Burada herhangi bir iz falan yok şu. Burada iz var bakın. Şu ayağı yaralı. Şu patisi yaralı. Kanamış. İyi, kara nerede peki? Kara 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 kara. Duman zindan dönmüşler ama kara. Kara yok. Vallahi kara yok, billahi kara yok. Bu çok sıkıntılı. Zindan. Zindan oğlun nerede zindan? Oğlunu kurtlara mı verdin yoksa zindan? He? Zindandan da bir şey yok. Şöyle bir izimiz falan yok. Dur ben dumanı götüreyim. Panzerin yanına götüreyim. Karaya bakalım, kara yok. Duman. Evet arkadaşlar, vallahi bir yarım saat oldu dumanlar geleli. Karadan hiçbir iz yok. Yani inşallah korktuğum başıma gelmemiştir. Hani kara geride kalmışsa, bir yere gitmişse, hani kurtlar yakalamışlarsa paramparça etmişlerdir. Yani tek umudumuz inşallah karanın bir yerden çıkıp gelmesi.